Kaşı bir yanda, öbür kaşı öbür yanda. <laughs> Kayınvalidelerimden Beyhan Hanım, gelini Yeşim hakkında Yeşim'i oldukça kızdıracak açıklamalarda bulunmuş. İzleyelim.
Benim oğlum yüzük takıldı, nişanlandı, hemen altına araba çektirdi.
Kime?
Anında gelinim. Oğluma kredi çektirdi, altına araba aldı. Kredilerini oğluma ödetti. Kredi kartını kendi kartıymış gibi kullandı.
Oğlunuz kredi kartı niye verdi ona?
Ya bak inanmıyordu, inanmıyordu. Hep sustum, oğlum seviyor dedim, o onu seviyor dedim. Aman araları bozulmasın dedim. Aman şu olmasın dedim. Bu olmasın dedim.
Biraz oğlunuzu kullanmış mı?
Hep kart çıkarttırdı.
Ne yapmış bu para kartlarını almış?
Gitti inanmadı, diyor ki dolu diyor kartım dolu. Yok diyor, yok getir bakacağım, getir bakacağım. Oğluma yapıştı böyle peşine.
Bir de araba verdi ona.
Yapıştı, bir de altına araba verdi.
Aa,
Daha soyadını taşımıyor. Hangi nişanlısına araba almıştı, altına üstüne yaptırmış.
o yanlış.
Bir de Yeşim'in üstüne yaptı arabayı.
Yeşim bu kadar para göz mü?
Yeşim var ya, Yeşim nişanlılıyken bile hep marka giyiyordu. Hep marka. Bir ayakkabı aldırıyordu oğlum, 5 ay taksidini ödüyordu. Ya Hüsniye Hanım böyle baka kaldın, hiç mi bir yorum yok? Haklı yanım, haksız yanım yok mu?
Haklısın. Yerden göğe kadar haklısın. İşte böyle durumlarda böyle kayınvalide olunmaz. Benim gibi olacak.
Direkt seninle başlayalım. Bu anlattıkları oldu mu? Yaptın mı?
Evet, aldı. Ben nişanlıyken bana araba aldı.
Tamam. Hı hı.
Ama anlattığı gibi değil. Uzaktan öyle görüyor bir şeyler. Hani uzaktan şey gibi gözüküyor. Nişanlı bir adam nişanlısına araba alıyor gibi gözüküyor. Ama kendi her detayı burada anlatmıyor. Gözüne çarpanları sadece anlatıyor. Biz Erdi ile aramızda ne yaptıysak ettiysek o sefam olsun. Birçoğunu da söylemiyorum kayınvalideme. Birçok şeyi de bilmez. O diyor ya bir tane araba, 10 tane araba da değiştirdim. Haberi bile yok. Haberi bile yok. Oh sefam olsun.
Doğrudur, doğru, doğru. İşte babanın da görmediğini benim oğlumun da gördü.
İyi yaptım. Babamın her seferinde öyle söylüyor ya. Babanın evinde görmedim baban. Ben babamın evinde daha bollukla yaşadım. Sen hiç merak etme de. Ne? Vay. Böyle anlatıyor anlatıyor da. Daha fazla detaylara ben girersem sen burada konuşamazsın, kalamazsın da zaten.
Vallahi sen bugün çıkamayacağım.
Ben Erdi ile nasıl tanıştım? Anlat.
Ha?
Nasıl tanıştım ben Erdi ile?
Nasıl tanıştın?
Ha.
Araba ipotek mi ettin arabayı?
Ha. Kendi arabam vardı.
Arabanı sana alacağım dedi.
Hani babasının...
Dur şimdi anlatsın, dur.
Ha, anlat bakayım ha.
Ay sen ne anlat Yeşim?
Şimdi diyor ya babasına
Onu dinledik.
Bir dakika.
hani şey hiçbir şey görmemiş ya. Ben Erdi ile tanışmadan önce arabam vardı zaten.
Tamam.
Kendi arabamı sattım, ben başka bir araba alacaktım zaten.
Ha.
Erdi araba konusunda bana yardımcı oldu. Ama o öyle bir anlatıyor ki ben nişanlıyım, parasını keşke senin yediğin kadar yeseydim Erdi'yi.
Hadi konuş. Beni susturuyor bağla. Konuş hadi.
Keşke.
Vay.
Keşke senin kadar yiyebilseydim.
Sen mi büyüttün hadi?
Öyle ben
Tabii de yiyeceğim. Sen mi büyüttün?
şu anda da ben büyütüyorum, ben yiyorum.
He, sen büyüttün. Bekle, bekle, bekle.
Evet ben. Ya sen niye hiçbir zaman bana aldığı şeylerle mutlu olmuyorsun? Sürekli böyle tek tek seceresini tutuyorsun. Yeşime ne aldı?
Aldırma, aldırma.
Merak etme, ben aldırmam gereken şeyi çok iyi biliyorum.
Peki şu doğru mu? Ya, evet yani yediysem yedim canıma değsin diyorsun da mesela şöyle bir şey söylüyor Beyhan abla. Kredi kartında borç var oğlum diyor. Sana nişanlın yok Yeşim müsait değil kartlar demesine rağmen de aynı tepkide miydin?
Hepsi bunda, hepsi. Vallahi doğru.
İstedin mi kullanmak kartları?
Bizim zaten hesaplarımız birdi. Biz nişanlıydık ama çünkü onun oğlu ne para tutmasını biliyor, ne harcamasını biliyor.
Ya hepsi bunda, kartlar, martlar.
Sana mı bıraktı? Dedi ki ha,
Her şey bendeydi. Çünkü kasa bu taraftaydı ya. Oradan aklı gidiyor. Bütün hesapları ben ele geçirdim. Onun gözünde ben...
nişanlıyken.
Evet. Çünkü biz bir karar vermiştik. Ha, sonrasında ne olur? Orası bilinmez ama bir yola baş koyduk.
Beyhan abla sana acıdım şu an bir anda. Sen mahvolmuş.
Dur şimdi, dur konuştum.
Sudan çıkmış balığa dönmüştür.
Bitti mi, bitti mi?
Hı. Benim sayemde her şey rayına oturdu. Ben gelmeden önce her şey dağınıktı. Kendi ellerindeydi her şey. Ortalığa saçılıyordu. Ben düzene soktum. Bunu söylemiyor ama.
Maşallah.
Ben hani çok harcamalar yapıyorum ya, çok saçıyorum ya.
Bir ayakkabı alıyormuşsun, çocuk 5 ay taksidini ödüyormuş.
Maşallah. Ee?
Annesine aldığın ayakkabılarla birliktedir herhalde, değil mi?
Anası 20 milyonluk ayakkabı giyiyor hala.
Ha, 20 milyonluk.
Ha?
Hatice nasıl gözüküyor manzara? Yani Yeşim parayı seven biri mi sence? Hani nişanlıyken evet yaptım da diyor.
Yeşim evet parayı seven birisi. Aynı zamanda Beyhan teyze de ondan daha çok parayı seven birisi. Burada tek üzüldüğüm kişi Erdi. Yani çocuğu bir sağdan yiyorsunuz bir soldan yiyorsunuz.
Biz yiyoruz.
Gerçekten. Ama Beyhan teyze şunu söylemek istiyorum. Hani yiyor içiyor falan filan bilmem ne söylüyorsun ya böyle. Yaparken yapmayın, aldırmayın, ettirmeyin. Hani niye bu çabadasınız?
O yetmedi mi nereden biliyor?
Hayır işte neden yiyorsun, niye geziyorsun?
Söylüyorum, söylüyorum.
Niye söylüyorsun işte? Yani bırak mutlu olsunlar, bırak yesinler, bırak içsinler.
Kız senin kocan nişanlıkine sana araba aldı mı?
Almadı. Ya almadı, keşke alsaymış yani.
Bak arabanın markasını da söyleyeyim altındaki araba.
Ya hayır,
Ne yapacağım ben markası?
Allah Allah.
hiç şunu söylemiyorsun. O arabayı beraber nişanlısıyla ödediler. Kartları beraber Yeşim'le ödediler. Beraber çalıştılar demiyorsun da. Erdi benim oğlum aldı, oğlum altına koydu. Ruhsatı da şeyi de üzerine yaptı. Böyle söylüyorsun. Bak sinirle ben anlatmıyorum her detayı ama ben kimsenin parasını burada yemedim.
Ne oldu ya?
Bak sinirle sana söylüyorum çünkü.
Yedin.
Yediyse oh canıma değsin.
Yedin.
Oh!
Dur dur, sinirlenmeyin.
Hayır.
Dur bir sakin.
Öyle bir anlatıyorsun ki Beyhan teyze, sanki yedikleri, sanki harcadıkları her şeyi sen ödemişsin gibi konuşuyorsun.
Kız doğru doğru.
Aynen, dur bir sakin olun birazcık. Ece.
Yani nişanlıyken de bence çok fazla bir araba altına alınması ya.
Gerçekten bak, yemin ederim doğru.
Çok fazla alınır alınmasına da ve lüks.
Almak istiyorsa yani ne olacak?
Ya onun kararı.
Yani neyin ne olacağı belli değil ki. Bu sefer her şey olabilir. Ayrılabilirler de.
Ben onun zeminini de yaptım. Benim adım Beyhan Öksüz değil. Ben altyapısını da yaptım. Ödemem gerekenleri de ödedim. Ben burada böyle anlatıyorum ya, o kendisinin anlatımlarına siz inanıyorsunuz. Ben de izliyorum sadece. Sen konuşmaya devam et. Herkes benim ne olduğumu da biliyor.
Benim bilmiyor.
Ben kimsenin... Yani ben hala evliyim. Hala bile her harcamama dikkat ediyorum. Sen istediğin kadar burada masallar anlat.
Yeşim kayınvaliden dedi, oğlum ödedi kredileri dedi.
Ha, oğlu ödedi. Oğlu anca Beyhan Öksüz'ün borçlarını öder.
Ah.
Biz ondan çıkıp başka para ödeyemeyiz. Senin borçlarını ödemek...
Sen ciddi misin bunu?
Kartlarını da yemişsin.
Aa, yok şaka.
Gerçek misin?
Yok ne gerçeği.
Yeşim benim ağzımı açtırma.
Aa, konuş. Madem döküyorsun her şeyi doğru doğru diyor.
Konuş konuş Beyhan teyze konuş.
Hüsniye abla sen Beyhan ablanın söylediklerine inanıyorsun herhalde. Fazla buluyorsun nişanlıyken bu yapılanları. Sen çok yumuşaksın, ondan böyle oluyor diyorsun.
Evet, evet.
Kız yalan değil ha.
Ne demek o?
Gerçek.
Yani Beyhan Hanım daha şey bir kayınvalide olsa izin vermese miydi Yeşim'e araba alınmasına, kartları kullanmasına?
Evet. Çünkü Beyhan Hanım'ın sözü bir kayınvalide sözü değil. Sözü bir çocuk sözü gibi.
Aa.
Burada evet bir dik duruşu yok Beyhan'ın. Sonradan ortalık karıştıran bir hali var. Dik duruşun yok. Hep ortalık karıştıran, ortalıkta dolanan, böyle yaramaz, afacan bir pisi pisi gibisin.
Senin gibi.
Hayır.
Dik duruşu neden yok biliyor musunuz? Ben söyleyeyim. Çünkü bu böyle bağırıyor ya, buradan söylüyor ya, altyapısından gerçekleri aslında biliyor. O yüzden çok fazla dik duramıyor.
Söylemek için söylüyor o zaman.
Neden söylüyor ki bunu? Niye şu an seni demoralize ediyor?
Beni şey olarak gösterecek. Çünkü hep açıkları ortaya çıkıyor ya, buradan alacakları çıkıyor, bilmem neleri çıkıyor. Aslında şey gösterecek. Yeşim yedi bitirdi benim oğlumu. Paraları o harcıyor.
Evet, kartlarını da sen yemişsin.
Ben hiçbir şey, ben masumum.
Beyhan abla sence kaç yıllık evlisiniz?
Kim?
5, 5,5.
5,5 yıllık evler.
Bak.
Senin oğlun ilerledi mi, maddi olarak geriledi mi? 5,5 yıllık evlilikte.
Ya artık sene gittikçe, yaş gittikçe o da bir kemalına oturdu. Oğlum şu an daha iyi.
Yeşim'in katkısı var mı?
Daha ne?
Çok var.
O zaman
Daha ne istiyorsun?
Ya hem öyle söylüyorsun hem böyle söylüyorsun Beyhan teyze.
Şimdi o konuda
Ben o arabayı da üstüme yaptım. Neden üstüme yaptım? Benim eşim savurgan olduğunu ben hep söylüyorum. Onu borca bulaştırdım ki bir yatırımı olsun.
benim oğlumu kötülüyor.
Bütün parayı oraya yatırttırdım. Üstüme de yaptım. Sağa sola saçmasın, dağıtmasın diye.
Hareketi gördünüz mü?
Evet.
Sen niye benim oğlumu kötülüyorsun diyor. Sen niye elin kızını kötülüyorsun?
Kötülemiyorum.
Ben bak şimdi ister ki 10 tane araba yapsın.
Hı.
Şu evli ya, nişanlılıyken olmaması.
Ya ne alakası var evde nişan?
Ha, dur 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 dur.
Ha.
Tamam ama bak şimdi ya şu cümleleri öyle bir söylüyorsunuz ki dur.
Şimdi 10 tane bütün arabalar onun üstüne. Niye anasının üstüne yapmıyor?
Nişanlıyken bana fazla diyorsun. Öyle kızlar nişanlılıkta kabul etmemesi lazım diyorsun.
Tabii, tabii. Yani Ama şimdi yapsın evde. Ben diyorum oğlum evde al, Yeşim'in üstüne yap diyorum. Bunu ben diyorum.
Evlendikten sonra da yapılan her harcamaya şu cama yapışmıyor musun? Bunu aldın oğlumu yedin bitirdin diye camlara yapışıyorsun.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Sen babanın evinde hiçbir şey görmediydin. Erdi de geldi, gözün açıldı.
Sizin babanızın nasıl bir evi var merak ediyorum. O baba ocağınızda ne var? Bizim evde baba ocağımızda olmayan ne var sizin evde mesela? Beni bir aydınlatsan.
Sen görmediğini benim oğlumun evinde gör.
Ay bütün gelinler kocasını tanımadan önce hiçbir şey görmemiş oluyor hayatında.
Ay evet ya.
Hiçbir şeyleri olmuyor. Gün yüzü görmüyor oluyorlar. Erkekler de öyle. O kız gelene kadar zavallı, berduş, savurgan bir adam oluyor. O kız geliyor onu toparlıyor. Anneye göre öyle, kayınvalideye göre böyle.
Nursel Hanım, ben Beyhan Hanım'a bir konuda hak veriyorum. Nişanlılıyken bir geline oğluna bu kadar teslim etmemesi lazım. Daha ben tanımadan arabaymış.
Kişiye göre, bence kişiye göre değişebilir ya.
Evet, evet.
Evet.
Durumu varsa, kız razısı, çocuk razı,
Bence de.
Arabaymış.
aralarında nasıl bir ilişki var bilmiyoruz.
Sonuçta ikisi yani bunu ödüyor.
Ha bizi hiç ilgilendirmiyor, onu söyleyeyim de Beyhan abla.
İkisi sorumluluk. İkisi sorumluluk sahibi.
Beyhan teyzenin tek derdi şu an oğlu.
Ne demek? Ne demek?
Bizi ilgilendirmiyor, almış geçmiş.
Ha, ben ilgilendiriyor ama.
Evet, kayınvalideler
<laughs>
Beyhan teyzenin üstüne yapmadığı için belki ilgilendirmiş.
ilgilendirir bu.
Son tadımı yapmamız lazım.
Evet.
Kiminle? Bir kaşını da al lütfen, gel son tadımı yapalım. Kaşını al gel.